Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve cemi'il enbiyai vel murselin. Enes İbni Malik radıyallahu anhu rivayet etmiş. Der ki, Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuftiru, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iftar ederdi ya da ediyordu. Kable en yusalli ala rutabatin. Resulullah aleyhissalatü vesselam birkaç taze hurma, yani kurumaya yüz tutmuş nemli, hala nemli olan, ıslak olan yaş diyelim, hurma üzerine iftar etmeden, hurma ile iftar etmeden namaza durmazdı. Namazdan önce onlarla iftar ederdi. Fe in lem tekun rutabatun fetemeratun. Eğer taze hurma yok ise kuru hurmalar ile, temerat dedim en azı üçtür. Fe in lem yak fe in lem tekun temeratun hasa hasavatin min ma'in. Eğer kuru hurma da yoksa birkaç yudum su içer ve öyle namaz kılardı. Demek ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evinde yaş hurmanın olmadığı günler oldu. Kuru hurmanın olmadığı günler oldu. Bugün bizim evimizde hem yaş hurma hem kuru hurma var. Nebisi evinde hurması bile bulunmayabilen, arpası bile bulunmayabilen, değirmenle, el değirmeniyle un yapıp yiyecek arpası bile bulunamayan ve insanlığa ahlak, edep, iffet ve fazilet öğreten bir insanın, bir ümmetin peygamberi var karşımızda, Nebisi. Ve bir de bu ümmetin haline bugün bir bakalım. Onun için bugün Müslümanlar her iki manzarayı, tabloyu da yaşıyoruz. Afrika'da, genellikle Afrika'da ve şimdi de Suriye'de, belki Afganistan'da Müslümanların bir kısmı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı günleri yaşıyor. Onların içinde bulunduğu ahvali yaşıyor. Emin olun öyle. Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace, Zeyd İbni Halid el-Cüheni'den rivayet etmişler. Rivayet derken buna tahriç deriz. Rivayet desek bile ifademiz doğru anlaşılsın. Men fattara saimen kâne lehu mislu ecrihi gayre ennehu la yankusu min ecri saimi şey'un. Kim bir oruçluya iftar verirse, kim bir oruçluya iftar ettirirse, oruçlu oruçlular, o iftar ettiren kişi, o iftar ettirdiği kişinin ecrinin mislini, aynısını alır. Ancak biline ki bu aldığı ecir kendisine iftar ikramında bulunduğu Müslümanın, oruçlunun ecrinden hiçbir şey eksiltmez.